Kaç tane vereyim? Afiyet olsun.
Mahallemiz bugün itibariyle yeni bir hizmete daha kavuştu. Halk ekmek. Mahallemiz kesim olarak genelde zaten orta kesim, çalışan kesim, ihtiyaç sahibi. Bu hizmete de ihtiyacı vardı. Allah razı olsun Pamukkale Belediye Başkanımız Ali Rıza Ertemur'dan bu hizmeti bize sundu. Vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hürriyet Mahallesi'nde oturuyorum. Geçim sıkıntısı yaşadığımız bu dönemlerde belediyemizin bize sunduğu halk ekmekten dolayı belediye başkanımıza buradan çok teşekkür ederiz.
Uygulama güzel bir şey halk için çünkü artık ekonomik durum belli. Olan asgari ücret durumu da belli, vatandaşın durumu da belli. Artık 2 lira, 3 lira, 1 lira herkes nereden kısabileceğine bakıyor. Şu anda biz memnunuz. Devamı gelmesini de isteriz. Evet, belediyemize de teşekkür ederiz böyle bir uygulama yaptığı için. Dar vatandaşlar için güzel bir uygulama.
Hürriyet Mahallesi'ndeyim. Çok iyi bir şey oldu yani her mahallede olması. Hangi taraf yakınsa o tarafa geliyoruz artık yani. Hem insanlar için hem şu anki asgari ücrete bağlı <laughs> herkes. Yani iyi oldu. Teşekkür ediyoruz emeği geçenlere. Tabii ki belediye başkanımıza böyle şeyler, güzel şeylerin olması olduğu için teşekkür ediyoruz.
Şöyle vereyim. Afiyet olsun.